Herkese merhabalar. Patili kanalımıza hoş geldiniz. Bugün birlikte Patili dostlarımız için spor bir kıyafet yapacağız. Alt ve üst ayrı olacak şekilde istediğimiz zaman sadece üst kısmını istediğimiz zaman eteğiyle beraber giydirebileceğimiz spor bir kıyafet olacak. Kalıplarımız önümüzde gördüğünüz gibi sırt kalıbımız, göğüs kalıbımız, şapka kalıbımız, eteğimiz için bel kalıbımız ve iki adet etek kalıbımız var. Kalıplarımız bu şekilde. E, malzemelerimizi hemen sayalım. Malzemelerimizde e, bir adet kumaşımız var. üç ip, şardonlu bir kumaş, yeşil bir kumaş. E, bunun dışında ribana ihtiyacımız var, şeritlere ihtiyacımız var. E, ve bir de e, sırt kısmında ki bu boşluğa ütüyle yapışan bir aplike yapıştıracağız. Şu şekilde bir markanın aplikesi var. Bunu ütüyle yapıştıracağız. Esnek kumaşı olduğu için birleştirme noktası olmayacak. E, tamamıyla bütün bir, yani üst kısmı bütün halde olacak. Alt kısmında etek olacak. İstediğimiz zaman ikisini aynı anda, istediğimiz zaman ayrı ayrı giydirebileceğimiz bir spor kıyafet olacak. Evet, kalıplarımızı saydık, malzemelerimizi söyledik. O zaman hemen kıyafetimizin yapım aşamalarına açıklamalı bir şekilde geçelim. Buyurun. Kalıplarımızı kenara aldık. Evet, hemen öncelikle üst taraftan başlayalım. Etek kısmımızı ayıralım. Şu şekilde bütün bir göğüs kumaşımız, şu şekilde bütün bir sırt kumaşımız ve üç adet şapka kumaşımız var. Ee, öncelikle yapacağımız işlem şu. Sırt kalıbımız üzerinde, bu arada bu kumaşlara iç kumaş kullanmayacağım. İçi zaten e, bu şekilde şardonlu bir kumaş. E, burada yapacağınız işlemleri, dikişle yapacağınız işlemleri ister sonra isterseniz şimdi, yani öncesinde yapabilirsiniz. E, biz buraya tam şuraya ortaya e, bir markanın logosunu ütüyle yapıştıracağız. Onu da en sonda yapabiliriz. E, o yüzden öncelikle sırt ve göğüs kumaşımızı omuzdan, iki omuzdan da birleştiriyoruz. Öncelikle bunu yapıyoruz. Buraları birleştiriyoruz. Sonrasında birleştirdikten sonra, yani şu kısımlar birleştikten sonra bakın kol oyuğumuz ortaya çıkmış oldu.
Kol oyuğumuz ortaya çıkmış oldu ve bu kol oyuğuna ribanımızı dikiyoruz. Yine aynı şekilde bu tarafa da ribanalarımızı diktikten sonra kol oyuklarına, sonrasında şu şekilde buradan ve buradan göğüs ve sırt kumaşımızı birbirine birleştiriyoruz. Tamamıyla birleşmiş oluyor. Ve sonrasında şapka kumaşlarımızı şu şekilde iki adet şapka kumaşımız var ve bir adet de ortasına dikeceğimiz şeridimiz var. Öncelikle bu şeridimizi bir kumaşımıza dikiyoruz. Sonrasında diğer kumaşımızı da şeridimize ekliyoruz ve şapkamızı da birleştirmiş oluyoruz. Bu arada bu sırt ve göğüs kumaşımızı birleştirdikten sonra, yani şu kısımlar birleştikten sonra bel kısmına yine ribana dikiyoruz. Ribana diktikten sonra şu kısma da ribana diktikten sonra içten ya da üstten bir çıt çıt e, yapacağız. Etek ve üst kısmı çıt çıtla aradan bağlayabilmek için. E, bu da şu yüzden, isterseniz bunu yapmayabilirsiniz ama e, eteği ayrı olduğu için patili dostumuzun belinde etek dönebilir. Yani o ön kısımda e, etek biliyorsunuz ön kısma kadar ilerlemiyor. Yani göğüs altına kadar ilerlemiyor. O yüzden üst taraftaki o yoğun etek öne ön tarafa dönüp, yani göğüs kısmına dönüp patili dostumuzun yürümesini engelleyebilir. O yüzden eteğimizin dönmemesi için sırt ve etek kısmını bağlayacak bir adet çıt çıt yapacağız. Bu da bir püf noktası, isterseniz yapmayabilirsiniz. Çok fazla kafamız karışmadan, çok fazla e, işlemleri biriktirmeden öncelikle bu söylediğim göğüs ve sırt kumaşlarımızı birleştiriyoruz. Kol oyuklarına ribanalarımızı dikiyoruz. Bel kısmına ribanalarımızı dikiyoruz. Şapkamızı birleştiriyoruz. Ve sonrasında şapkamızı üst kısma, boyun kısmına birleştiriyoruz. Şapkamızı şuraya tamamıyla birleştiriyoruz. Ve bu şekilde üst kısmı bitirmiş oluyoruz. Hemen bu Söylediğim işlemleri yapıyorum ve sonrasında buradan devam ediyoruz. Bu arada halen kanalımıza abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şimdiden hepinize çok teşekkür ediyoruz ve tüm hızımızla devam ediyoruz. Bir yere ayrılmayın. Evet, gördüğünüz gibi üst kısmımız bitti bu şekilde. Ee, buraya markayı yapıştırdık ama üzerini bu şekilde kapattım. Ee, videoda gösteremiyorum maalesef marka olduğu için. Herkesin bildiği dünyaca ünlü bir marka, çizgili olan markamızdan ee, geçici olarak böyle video için şu şekilde kapattım. Evet, öncelikle neler yaptık? Göğüs ve omuz kısmını e, göğüs ve sırt kısmını omuz kısmından birleştirdik. Öncelikle yaptığımız işlem buydu. Sonrasında kol oyuklarına iki taraftan da bu şekilde e, ribanalarımızı diktik ama ribanaları dikmeden önce omuz kısmının sol tarafına şu şekilde iki tane reflektörlü şerit diktim ve sonrasında ribanalarımızı diktik. Ribanaları diktikten sonra e, omuz ve sırt kısmını bu şekilde bel kısmından birleştirdik iki taraftan da. Sonrasında hem bel kısmına tamamıyla ribana diktik, hem de şapkamızı birleştirip şapkamızın da ön yüzüne ribana diktik ve bu şekilde şapkamızı da kıyafetimize birleştirdik. Ee, son olarak da buraya ribanamızı dikerken şu şekilde çıt çıt takacağımız bir şerit diktik ve şeridimize de çıt çıt takacağız. Bu şeritlere eteklere de yapacağız. Eteklerimizi yine sol tarafına e, bu şekilde ikişer tane şerit dikeceğiz. E, onu da şimdi anlatacağım. Şöyle kenara koydum üst kısmımızı. Etek kısmıyla devam edeceğiz. Etek için bu şekilde bir bel şeridimiz var. Bunu da şöyle söyleyeyim. Şu şekilde olacak. Öncelikle tabii ki böyle ters taraftan birleştireceğiz. Fakat şuraları birleştirme noktası olacak. Eteklerimizde şöyle iki boy eteğimiz var. Biri on santim, biri beş santim genişliğinde, eninde. Bu şekilde iki eteğimiz var. Bu iki eteğimizin sol kısımlarını aynı hizada ikişer tane üst kısımda yaptığımız gibi şerit dikeceğiz. Aynı şekilde aynı hizada olacak. Onun dışında e, uç kısımlarını isterseniz biye dikebilirsiniz, isterseniz de kıvırıp dikebilirsiniz. Ben kıvırıp dikeceğim eteklerin uçlarını. E, eteklerin uçlarını dikip buraları şeritleri diktikten sonra bu şeridimizi eteklerle birleştireceğiz. Yani şu şekilde olacak.
Bakın şu an ikisi aynı boyda fakat iki taraftan da yaklaşık beşer santim. Bunu tabi patili dostunuzun boyutuna göre orta ırk, büyük ırk ve küçük ırk olmak üzere. Küçük ırksa eğer beşer santim yeterli oluyor. Şöyle beşer santim iki taraftan çıt çıt boşluğu bırakmak için eteğimizi hafif büzgüler yapacağız ve şu şekilde eteğimiz olacak. Bakın. Yani büz, büzgüler yapacağız. Şöyle dağınık büzgüler yapacağız ve beşer santim iki taraftan bırakmış olacağız. Ve şeridimizin iç kısmına eteğimizi dikip çıt çıtlarımızı takıp etek kısmında bitirmiş olacağız. Ee, üst kısımda yaptığımız bu şeridi yine burada aynı tam ortadan bir şerit bırakacağız ve orada çıt çıtlarımızı üst kısmını birleştirebilmemiz için. Evet. Şimdi bu anlattığım etek kısmını da yapıyorum. Şeridi ve eteğimizi birleştiriyoruz. Sonrasında kıyafetimizin, yani üst ve alt spor kıyafetimizin bitmiş haliyle karşınızda olacağız. Bu şekilde patili dostlarımız için spor, tarz, aynı zamanda da ayrı ayrı giyilebilecek, aynı zamanda birlikte giyilebilecek bir kıyafet hazırlamış oluyoruz. Bu söylediğim işlemleri yapıyorum ve sonrasında burada oluyoruz. Bir yere ayrılmayın. Evet sevgili pati dostları, gördüğünüz gibi karşınızda kıyafetimizin son hali, eteğimiz ve üst kısmımız bu şekilde iki ayrı parça. Şöyle göstereyim. Bu şekilde bir etek. Bakın yine aynı şekilde buraya iki, ikişer tane reflektörlü şerit diktim. Aynı üst kısımda yaptığımız gibi omuz kısmında çok fazla hani buralara e, şeritler koymak istemedim. Böyle kenarda e, küçük bir şekilde olsun istedim. Ve gördüğünüz gibi eteğimiz de bu şekilde bitti. Dilerseniz hemen mankenimiz üzerinde de görelim. Bakın bu şekilde bir tişört gibi giydirebilirsiniz. Ve eteğimizi de hemen giydirelim. Gördüğünüz gibi şeritlerimiz aynı hizada. Eteğimiz ve üst kısmımız bu şekilde. Şirin tatlı bir e, spor kıyafet oldu. Evet, patili dostlarımız için yaptığımız iki parçadan oluşan spor kıyafet yapımı videomuzun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım hepimiz için, en çok da patili dostlarımız için yararlı bir video olmuştur. Elimden geldiğince ayrıntılı ve açıklayıcı bir şekilde anlatmaya çalıştım. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalımıza hala abone değilseniz lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bildirimleri de açarsanız yeni videolarımızdan, canlı yayınlarımızdan, yani kısacası bizden haberiniz olmuş olur. Yorumlar kısmına yorum bırakabilirsiniz. Elimizden geldiğince okumaya, cevap vermeye çalışıyoruz. Sonraki videolarda ve canlı yayınlarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın ve en önemlisi patili kalın. Bay bay.